Arkadaşlar merhaba. Bugün itibariyle 20 Mayıs 2025 tarihi itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne 3. dalga operasyonları başlatıldı. Yolsuzluk operasyonları bunlar. 3. dalgası başlamış. Hayırlı uğurlu olsun. Deştikçe neler çıkıyor görüyorsunuz. Aslına bakarsanız siyasal sistemde muhalefete yüklenilir mi diye sorabilirsiniz bana. Ben bu milletin aleyhine çalışan tüm siyasilere yüklenirim arkadaş. Yani şu sonuç çıkıyor. İktidar ve yanlıları hırsız, muhalefet ve yanlıları hırsız, Türk milleti aç. Türkiye'de siyaset sömürme üzerine, çalma üzerine, rant üzerine inşa edilmiş arkadaşlar. İktidarıyla, muhalefetiyle tüm siyasiler hırsız. Kendi makamlarına göre, kendi imkanlarına göre ne kadar çalabilirlerse bu ülkenin kaynaklarını ceplerine indiriyorlar. Bu yapılan operasyonlar bunun en büyük göstergesi. CHP'nin yapmış olduğu eylemler, zannediyor musunuz ki haksızlığa karşı, iktidara karşı yapılan eylemler, söylemler? Sadece hapishanede olan Ekrem İmamoğlu'nu dışarıya çıkarmak, kayyum atanan CHP'li belediyeleri tekrar geri almak, tek dertleri bu. Ve bunun üzerine yapılan pazarlıklar arkadaşlar. Türkiye ekonomisinin bu kadar kötü durumda olması bunun kanıtı değil mi? Size sormak istiyorum. Lütfen yorumlarda belirtin. Siz de fikirlerinizi paylaşın. Ben bu konu hakkında yanlış mı düşünüyorum? Birçok kesim şunu ifade edebilir. Ya işte iktidar yıllarca bu ülkeyi sömürdü. Sen muhalefete muhalefet ederek, bunları söyleyerek ne elde etmeye çalışıyorsun diyebilir. Ancak ben bu milletin tek kuruşuna el uzatan kim olursa olsun onların hepsine karşı cephe almak zorundayım arkadaşlar. Onlara karşı düşüncelerimi ifade etmek zorundayım. Çünkü ben bu milletten, bu ülkeden yanayım. Bu ülkenin, bu milletin kaybetmemesini istiyorum, kazanmasını istiyorum, refah içinde yaşamasını istiyorum. Ben yönetime gelen siyasilerin iktidarıyla, muhalefetiyle zenginleşmesine karşıyım, sömürmesine karşıyım, çalmasına karşıyım, hırsızlık yapmasına karşıyım. En tepeden en dibe kadar bütün siyasi yapı hırsızlık ve çalmak üzerine kurulu olabilir mi arkadaş bir ülkede? Bu konuyu burada bitirmek istiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi bildirin. Yorumlarda tartışalım. Gelişmelerle yine birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederim. Sağ olun.